Depremin üzerinden tam üç yıl geçti. Ama Hatay'da yaralar gerçekten sarıldı mı? Ya da şöyle soralım, resmi açıklamaların arkasında sahadaki gerçeklik ne durumda? İşte bu soruların cevabı hiç beklemediğimiz bir yerden, demir parmaklıklar ardında yazılmış çok kapsamlı bir rapordan geliyor. Gelin şimdi bu raporun ortaya koyduğu gerçeklere hep birlikte daha yakından bakalım. Şimdi elimizdeki bu raporu daha en başından sıra dışı kılan bir durum var. Kimin ve nereden yazdığı. Bu rapor, Hatay halkının iradesiyle seçilmiş bir milletvekilinin cezaevindeki bir hücreden kaleme aldığı bir çalışma. Bu bile tek başına bize şunu anlatıyor. Bu sadece bir enkaz dökümü, bir hasar tespiti değil. Bu bir adalet ve hafıza mücadelesi. Raporun belki de bütün amacını özetleyen cümle bu. Hafızayı adaletin en temel savunma hattı olarak tanımlıyor. Yani ne demek istiyor? Diyor ki, her şey yolunda, yaraları sardık diyen resmi söylemlerin karşısına, sahadaki gerçekleri koyarak yaşananların unutulmasına ve unutturulmasına direnmek zorundayız. O zaman gelin en temel sorunla, yani barınma meselesiyle başlayalım. Rapor bu konuda vaat edilenlerle yaşananlar arasındaki o derin uçurumu çok net bir şekilde gözler önüne seriyor. Resmi vaat netti, hepimiz hatırlıyoruz, hızlı ve eksiksiz bir yeniden inşa süreci. Herkesin aklına bu sözler kazındı. iki bin yirmi beş sonuna kadar herkes yeni ve güvenli evinde olacaktı. Peki sahadaki gerçeklik bu takvime ne kadar uyuyor? İşte yetkili bir ağızdan gelen net ve kendinden emin bir açıklama. Rakam oldukça yüksek görünüyor değil mi? seksen altı bin konut. Ama işte rapor tam da bu rakamların ne kadar güvenilir olduğunu sorguluyor. Raporun en can alıcı tespitlerinden biri bu kavram. Sayılar sis perdesi. Ne anlama geliyor bu? Farklı devlet kurumlarının farklı zamanlarda birbiriyle tamamen çelişen rakamlar açıklaması demek. Bu da şeffaf bir süreç yönetilmediğini, ortada bir veri kaosu olduğunu gösteriyor. Yani çelişki bundan daha net olamazdı herhalde. Bakın, aynı ay içinde iki farklı kaynak arasında tam on dört binden fazla konut farkı var. Raporun da altını çizdiği gibi bu basit bir koordinasyon eksikliği falan değil, bu tam anlamıyla bir yönetim krizinin fotoğrafı. İşte tüm bu sayı karmaşasının ortasında asıl sormamız gereken soru bu. Rakamların ötesine geçip sormalıyız. Kaç aile, kaç insan gerçekten de o tamamlandı denen sıcak bir yuvaya kavuştu? Soyut rakamları bir anlığını kenara bırakıp o evlerde yaşamaya çalışanların sesine kulak verelim. Bu alıntı aslında her şeyi özetliyor. Teslim edildi denilen evlerin aslında temel yaşam standartlarından ne kadar uzak olduğunu, birer şantiye gibi olduğunu acı bir şekilde ortaya koyuyor.
Ve işte resmi rakamların kendisinin ortaya koyduğu o acı gerçek. Neredeyse çeyrek milyon insan. Depremin üzerinden tam üç koca yıl geçmesine rağmen hala geçici barınma alanlarında, konteynerlerde hayata tutunmaya çalışıyor. Bu rakam, verilen sözlerle gelinen nokta arasındaki devasa farkın en somut kanıtı. Şimdi mesele sadece konut sayısı değil tabii, bir de yapılanların kalitesi var. Gelin şimdi yeniden inşa sürecinin kendisine, kullanılan malzemelere, ihalelere ve uygulanan yöntemlere odaklanalım. Yani yeni Hatay'ın temelleri ne kadar sağlam atılıyor? Bu belki de raporun en endişe verici, en tüyler öbertici bulgularından biri. Yeniden inşa sürecinde kullanılan betonun kalitesi hakkında çok ciddi soru işaretleri var. Raporun ortaya koyduğu tablo adeta bir denetim skandalını gözler önüne seriyor. Standart dışı, yani kalitesiz beton üreten firmalara para cezası kesiliyor. Buraya kadar tamam. Ama bu firmalar arasında TOKİ'nin, yani deprem konutlarını inşa eden kurumun büyük tedarikçileri de var. Ve daha da korkuncu, bu firmalar cezayı basit bir maliyet kalemi gibi görüp üretime devam etmişler. O güvensiz beton da yeni deprem konutlarının temelinde kullanılmış. Yani geçmişten hiç mi ders alınmadı diye sormadan edemiyor insan. İşte raporun devlet eliyle mülksüzleştirme olarak tanımladığı sürecin yasal kılıfı da bu. Rezerv alan yasası. Bu yasa, kağıt üzerinde kentsel dönüşüm için bir araç gibi görünse de raporda anlatıldığına göre depremzedeleri kendi mülklerinden etme riski taşıyan bir uygulamaya dönüşmüş durumda. Yani işin özeti aslında şu, mülk sahibinin neredeyse hiçbir söz hakkı yok. Eviniz sapasağlam olsa bile yıkılabiliyor ve en sonunda insanlar kendi evlerinin yerine daha küçük bir daire için borçlandırılıyorlar. Rapor bu süreci işte tam da bu yüzden devlet eliyle organize bir mülksüzleştirme olarak tanımlıyor. Buraya kadar fiziki yapılardan, betondan, yasalardan bahsettik. Şimdi de depremin en derin insani maliyetine, yani halk sağlığı üzerindeki yıkıcı etkilere ve tabii ki hesap verebilirlik arayışına geçelim.
Bu rakamlar Hatay'daki o görünmez krizi çok net ortaya koyuyor. Bebek ölümleri ülke ortalamasının iki katına çıkmış durumda. En büyük nedenlerinden biri de kontrolsüz yıkım ve inşaat faaliyetlerinin yarattığı Dünya Sağlık Örgütü'nün güvenli limitlerinin kat be kat üzerindeki hava kirliliği. E bunun doğal sonucu ne? Solunum yolu hastalıklarında adeta bir patlama yaşanıyor.
Rapor, depremdeki önlenebilir ölümleri tanımlamak için çok sarsıcı bir kavram kullanıyor: sosyal cinayet. Ne demek bu? Eğer bir risk önceden biliniyorsa, defalarca uyarı yapılmışsa ve buna rağmen hiçbir önlem alınmıyorsa, orada yaşanan kayıplar artık bir kader ya da kaza değil, bir ihmaller zincirinin acı sonucudur, diyor.
İşte bu sosyal cinayet kavramının en somut, en acı örneği Hatay Hastanesi. Hastanenin riskli olduğu tam on iki yıl öncesinden biliniyor, raporlanıyor, yazılı uyarılar yapılıyor ama bütçe yok veya siyasi tepki çeker gibi gerekçelerle hiçbir adım atılmıyor. Ve sonuç, deprem gecesi o hastane şifa dağıtması gerekirken içindeki yetmiş iki insana mezar oluyor. Son bölüme geçerken tüm bu olumsuzluklar ve bu karanlık tablo karşısında Hatay halkının tepkisine, direncine ve umut veren adalet arayışına odaklanalım.
Çünkü Hatay halkı pasif bir kurban değil. Raporda da belirtildiği gibi mahallelerinde nöbet tutuyorlar, eylemler düzenliyorlar ve en önemlisi adliye koridorlarında binlerce dava açarak haklarını arıyorlar. Bu, kendi geleceklerini şekillendirmek için verdikleri onurlu bir mücadele.
Bu analizimizi raporun da tam merkezine koyduğu bu can alıcı sorularla bitirelim. Bir şehir yeniden inşa edilirken kimin vizyonu için inşa edilir ve orada yaşayanlar bu resmin dışında bırakıldığında ne olur? Hatay'ın yeniden inşası sadece binaların değil, adaletin, katılımın ve insan onurunun da yeniden inşası olmak zorunda. Ve bu soruların cevabı sadece Hatay'ın değil, tüm Türkiye'nin geleceğini şekillendirecek.